İnsan yok be, insan olsa.
Edirne'nin 1. Murat Mahallesi'nde bulunan trafik ışıklarında otomobiliyle duran AK isimli vatandaş motordan dumanların yükseldiğini fark etti. Otomobili yol kenarına çeken AK kendisini araçtan dışarı attı. Çevredeki vatandaşların ihbarda bulunması üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürülürken otomobil kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri tarafından yapılan kontrollerde sürücü AK'nin 1.86 promil alkollü olduğu da tespit edildi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.